Değerli vatandaşlarım, bugün Edirne'mizin şirin ve güzel ilçesi Süloğlu'ndayız ve Süloğlu Barajı'na geldim. Neden buraya geldim? Bildiğiniz üzere Edirne'mizin iki tane baraj su kaynağı var. Birisi Kırklareli Kayalıköy Barajı, birisi de Süloğlu Barajımız. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapımına başlanan bu baraj doksan üç ile iki bin on yedi yılları arasında tam yirmi beş yıl boyunca Edirne'mizin su ihtiyacını karşıladı. Lakin ondan sonra yapılan görüşmeler ve protokollerle Kırklareli Kayalıköy'den su almaya başladı Edirne'miz. Fakat bilindiği üzere bu seneki kuraklık, bu seneki yağmurların yoksunluğu yüzünden Kayalıköy'den artık su kalmamış durumda ve Edirne'miz buranın suyuna yeniden ihtiyaç duymakta. Bu süreçte birçok kez söylememize rağmen buradan su alınması için devlet su işleriyle yapılan görüşmelere rağmen hala buradan su alınabilmiş değil. Kayalıköy Barajı'nın suyunun ne kadar yeteceği belli değil. Maksimum bir ay süreyle yetmesi bekleniyor ama havaların durumu malum. Buradaki hattın, dikkat ederseniz bin dokuz yüz seksen sekiz yılında dedim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapılmış olduğu düşünüldüğünde ve burada hiçbir şekilde onlara bir revizyon yapılamadığı, sadece tamiratla gittiği düşünüldüğünde acaba buradan bu suyu alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Bu da meçhul bir şey. Buradan Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne sesleniyorum. Aylardır yapılan yazışmalarla çizmediğiniz projemiz, ihaleye çıkarmadığınız hatlarımız ne olacak? Bu şehre su verme görevi Devlet Su İşleri'nin değil mi? Bunu yaparken şehrin susuz kalma ihtimalini gözettiniz mi? Buradan sesleniyorum ve şunu da söylemek istiyorum. En yakın zamanda umuyorum ki hatlar çalışsın ve su şehrimize gelmeye başlasın. Ama diğer ihtimali hiç düşünmek bile istemesem de herkes şunu bilsin istiyorum. Gözüm üzerinizde, mutlaka bunu takip edeceğim. Bu işi sadece kuraklığa bağlayamazsınız. Çünkü devlet su işlerinin görevi vatandaşını ve çiftçisini suyla buluşturmaktır.